Değerli dostlarım, hepinize merhabalar. Bu videoda sizlerle komisyonsuz dolar alıp satma konusunu işleyeceğiz. Özellikle bankalarda ve bunların FX tabanlı uygulamaları üzerinde sadece haftanın 5 günü ve mesai saatleri içerisinde yapabildiğiniz işlemlere artık son diyeceğiz ve 7/24 spot piyasada neredeyse sıfır komisyonla dolar nasıl alınır satılır onu anlatmaya çalışacağım. Dilerseniz videomuza başlayalım. Öncelikle örnek vermek adına bir kamu bankası bir de özel bir bankanın döviz kurları üzerinden klasik banka dolar yatırımının nasıl bir halde olduğuna bir bakalım kısaca. Bakınız, bir kamu bankasında 05.12.2021 tarihi itibariyle 13.45 ve 14.08 alış ve satış fiyatlarını görüyorsunuz Amerikan dolarının değerli arkadaşlar. Yani 1000 doları olan 14.084 TL değerinde bir portföye sahip birisi gelip bu kamu bankasına dövizini satmak istese kamu bankası bu kişiye 13.454 TL ödeme yapacak. Aslında bu adamın 14.084 TL bir portföyü var bakıldığı zaman. Ancak bankalar ne yapıyor arkadaşlar? İşte bu makas aralığı dediğimiz sistemi uygulayarak sizin tabiri caizse 600 TL değerindeki portföyünüze çöküyor arkadaşlar. Yine bir özel bankanın döviz fiyatlarına, Amerikan doları üzerinden baktığımızda 13.928 TL'ye denk gelen 1000 doları olan bir vatandaş bu bankaya dolarını satmak istediğinde 13.428 liraya alım yapıyorlar. Burada da tam olarak 500 lirasına bu özel banka bu vatandaşın çökmüş oluyor yine amiyane tabirle. Gördüğünüz gibi bankalarda durum bu şekilde. Yine videonun başında söylediğim gibi bunu zaten herkes biliyor. Haftanın 5 günü işlem yapabilirsiniz. Ayrıca bu 5 günlük süre içerisinde de bazı bankaların FX tabanlı uygulamaları var. Onlarla 5/24 işlem yapabiliyorsunuz. Yani pazartesiden cumaya 24 saat esasına göre işlem yapabiliyorsunuz ama yine bu bölgede makas aralıklarıyla ciddi masraflar, en azından biraz sonra anlatacağım tekniğe göre çok ciddi masraflar ödeyerek işlem yapabiliyorsunuz. Tabi artık teknoloji de geliştikçe insanlar böyle klasik sistemlere artık bu kadar ödeme yapmak, para bayılmak istememeye başladılar. Şimdi peki biz ne yapacağız bu bankaların hegemonyasından, en azından döviz tarafında, alım satım tarafında ve istediğimiz zaman alıp satamama konusundaki kısıtlı işlemler hakkında nasıl bir çözüm atacağız ortaya? Tabii yatırım tavsiyesi olmadan bir değişim aracı üzerinde durmak istiyorum değerli arkadaşlar. Son zamanlarda ciddi anlamda popüler hale gelen kripto paralar ve kripto para borsaları söz konusu biliyorsunuz. Ve bunlar da alım satım yapabilmek için fiyat para birimlerini, yani şurada gördüğünüz özellikle hepsinde kullanılan Amerikan doları para biriminin popülaritesinin arttığını biliyoruz. Neden? Çünkü arkadaşlar kripto para piyasası hiç uyumayan bir piyasa. 7/24 aktif ve sürekli işlem devam ediyor. O zaman dolar alıp satan, dolarla işlem yapan kişilerin aklında şöyle bir fikir oluşmalı.
Ben bu bankalar üzerinde kısıtlı zamanlarda işlem yapacağım ve ciddi anlamda komisyon ücretleri de ödeyeceğime gelirim ben buradaki 7/24 işlem gören bir piyasada sıfıra yakın masrafla alım satım işlemlerimi yapabilirim. Peki bu kripto para borsalarından hangisini kullanacağız? Arkadaşlar ben kendi kullanmış olduğum Türkiye'de faaliyet gösteren aynı zamanda BINANCETR borsasını kullanacağım ve USDT olarak bildiğimiz tether dolar olarak bilinen doların kripto piyasasındaki karşılığını ele alacağım. Burada ben bütün dolar işlemlerimi herhangi bir TR bankamdan bu borsaya aktararak burada dolar alım satım işlemini 7/24 yapabilirim değerli arkadaşlar. Şimdi şöyle bir arayüzümüz var. Bakın şöyle göstereyim size. Bu borsaya üye olduğunuzda tabii en güzel avantajlardan bir tanesi TradingView'den veri çekiyor ve sınırsız indikatör vesaire kullanma hakkı sağlıyor. TradingView'in kendi sayfasından faydalanmak isteseniz bunu size belirli bir ücret karşılığı sağlıyor bu hizmeti. Sadece bu özelliği bile Binance TR'nin çekiciliğini artırdığını değerlendiriyorum. Şimdi peki burada gördüğünüz gibi bazı işlemler dönüyor. Kripto paralar söz konusu. Ancak bizim dolar yatırımcısı olarak işlemlerimizi yapacağımız yer belli. USDT TRY paritesi şu an açık. Buna tıkladığınızda zaten şöyle bir grafik karşınıza gelecek. Burayı TL bazında fonladığınız zaman şu an benim 12 TL bir bakiyem varmış. 1 dolar şu an itibariyle neredeyse 15 lira bandında ve sürekli hareket devam ediyor. 1 dolar alacak kadar bile bir paramız yok burada değerli arkadaşlar. Şimdi buraya ben örnek bir rakam yazacağım. 1000 dolar satın almak istiyorum ve bunun karşılığında 14.982 lira ödeme yapacağım değerli arkadaşlar. Anlık fiyat üzerinden alım gerçekleştiriyorum. Tabi bu alımı yapabilmeniz için Binance TR hesabınıza bankadan 14.982 lira ve üzeri bir bakiye göndermeniz gerekiyor. Bu arada bakiye göndermeleri de yine 7/24 esasına göre anlık gerçekleşiyor değerli arkadaşlar. Binance TR'de nasıl hesap açacağınızı şuradaki sağ üst köşede çıkan linki tıklayarak o videodan öğrenebilirsiniz. O videoda açıklamalar kısmına da link bıraktım. Yine benim referans linkimle hesap açtığınız takdirde %15'e varan ciddi komisyon indirimleriyle alım satım yapabilirsiniz diyelim ve gösterelim. Bakın burada alım butonuna bastığınızda bakiyeniz yeterliyse anlık olarak alım gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi burada bakın şurası 4 Aralık Cumartesi ve 5 Aralık Pazar bandı. Bakın şu an bir kamu bankasında doları olan bir arkadaşım, örnek veriyorum, Cuma günü satın almış olduğunu değerlendirelim. En son satış fiyatı bakın 14.08'den kapatmışlar. 1000 dolarlık alım yaptığınızı değerlendirin. 14.084 lira ödeyerek bu bankaya 1000 dolar satın aldınız. Doların globalde değerlenmiş olduğunu görüyorsunuz. Bakın Cuma günü itibariyle 3 Aralık saat 16.17 şuralara denk geliyor. Yine 14.024'müş zaten Binance üzerindeki fiyatı. Peki günlerden cumartesi saat 08'i gördüğümüzde doların görmüş olduğu fiyatı söylüyorum.
16-15 bandında arkadaşlar. Yani sizin aldığınız 14.084 liralık 1000 dolarınız BINANCETR üzerinde baktığımız zaman 16.136 Türk lirası fiyatını görmüş gördüğünüz gibi. Şimdi siz eğer burada dolar tutuyor olsaydınız USDT cinsinden bu miktarı sabah 8 itibariyle satarak yaklaşık 2100 liralık bir kar realize edebilirdiniz değerli arkadaşlar. Şu an bankada paranız uyuyor. Bankada yatırımı yaptığınız için. Ancak getirip dolarınızı burada tutuyor olsaydınız buradaki yükselişi değerlendirip karınızı realize edebilirdiniz diyelim. İşte en büyük avantaj sağlayan özelliği kripto borsasında dolar tutmanın bu değerli arkadaşlar. Başka borsalarda yok mu? Var. Ancak ben Binance'ı özellikle global tarafta ve yaklaşık 2 yıldır Türkiye içerisinde ciddi anlamda kullandığım, beğendiğim ve güvendiğim bir borsa. Şunu söyleyebilirsiniz değerli arkadaşlar. Klasik fikirdeki arkadaşların şu düşüncesi de olacaktır. Ya kardeşim ben bankada güveniyorum. Banka uçmuyor, kaçmıyor, çökmüyor vesaire çoğaltabiliriz. Arkadaşlar burada bankanın yaptığı kesintileri güvene karşılık olarak sindirebilirsiniz. Bir miktara kadar kabul görebilirsiniz. Lakin burada şöyle bir imkan da var. Aslına bakarsanız benim tarafımda bankalardan daha güvenli ve tamamen neredeyse benim kontrolümde olan bir elektronik cüzdan, dijital cüzdan, kripto cüzdan olarak da bilinen MetaMask isimli bir e-cüzdan kullanabilirsiniz değerli arkadaşlar. Dolarınızı kullanmayacaksınız. Tamam, bu şekilde alım satım yapmak istemiyorsunuz. Ben hafta sonu dalgalanması vesaire şu ben alırım kardeşim, belli bir yere geldiğinde satarım diyorsunuz. Borsaya da güvenmiyorum diyorsunuz. Borsada param kalmasın. Tamam, buradan yine komisyonsuz bir şekilde alım yaparak devamında bu borsadan paranızı buradaki tamamen size ait olan gizli kelimelerinizle erişebildiğiniz elektronik kasa olarak da adlandırabilirsiniz. Buraya göndererek bakın USDT olarak burada tutabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman burada tutabilir, istediğiniz zaman borsaya çekip satışını gerçekleştirip TL bazındaki paranızı da bankanıza alabilirsiniz. Bu işlemlerin nasıl yapıldığını yine sağ üst köşede BINANCETR para gönderme, para çekme videosunda anlattım. Detaylı olarak oradan öğrenebilirsiniz. Ayrıca şuradaki MetaMask cüzdanın da nasıl kullanıldığını, nasıl kurulum yapıldığını, bilgisayarınıza, tarayıcınıza nasıl ekleyeceğinizi ve buraya da para çekip para gönderme işlemini nasıl yapacağınızı yine şuradaki sağ üst köşedeki linke tıklayarak videosunu izleyip öğrenebilirsiniz değerli arkadaşlar. Bu çok güzel bir kombinasyon. Bankalarla uğraşacağınıza, bankaların kısıtları, hegemonyası, bankaların ciddi kısıtlamaları, ciddi masrafları altında işlem yapmaktansa gelip buraya arkadaşlar paranızı atabilir, dolara çevirip isterseniz kendi e-cüzdanınızda saklayabilirsiniz veya borsa üzerinde bir tradersanız, sürekli alım satım yapabiliyorsanız sıfıra yakın komisyonla alım satım yaparak daha hızlı, daha verimli bir şekilde kar elde edebilirsiniz diyelim ve videoyu çok fazla uzatmayalım arkadaşlar. Konuyla ilgili sorusu olan veya karşı fikri olan arkadaşlar lütfen videonun altına yorum yapın. Bu konuyu tartışalım. Bence özellikle dolar tarafında çok ciddi bir fırsat olduğunu değerlendiriyorum bu borsaların. 7/24 Anlık işlem yapma, buraya para aktarma, burada ettiğiniz karınızı çekme, yani dakikalar içerisinde gerçekleştirebiliyorsunuz ve hafta sonu ve mesai saati dışı gibi kısıtlamalar yok. Bu devrim niteliğinde bir şey yani klasik yatırımcılar için, bu işleri belki hiç bilmeyen arkadaşlar için çok büyük fırsat olduğunu değerlendiriyorum. Bu videonun altına da link bırakacağım. Hemen kendinize bir BINANCETR hesabı açın, fonlayın, dolarınızı burada alıp satın veya aldığınız dolarınızı getirin MetaMask cüzdanınızda saklayın arkadaşlar. Uzun vade veya orta vade tutmak isteyenler için o şekilde değerlendirebilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten faydalı bir video olduğuna inanıyorum değerli arkadaşlar. Güzelce araştırıp öğrenip bu işlemleri yapabilirsiniz. Bunların yanında da burada tuttuğunuz dolarla şu USDT kısmına gelerek fırsat gördüğünüz coinlerden de alıp satabilirsiniz. Şu an bankanızda duran dolarla gelip burada bir XRP veya BTC gibi kripto paralara yatırım yapamıyorsunuz. Ama burada duran dolarınızla şurada görüldüğü gibi anlık bir düşüşten faydalanıp 42.000 dolar bandından BTC alıp getirip 49-50 bin bandında satabilirdiniz. Bu gibi avantajlarının da olduğunu bu borsanın söyleyelim ve bu video size faydalı olduysa lütfen beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kanalıma yeni gelen, bizle ilk defa tanışan arkadaşlara da selamlar. Lütfen siz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize yemyeşil bir piyasa diliyorum. Umarım bol kazançlarınız olur. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın.